Aynı toprakların insanlarıydılar. Kur ırmağının bir yanı Kars, öte yanı Ahıska'ydı. Ahıskalı kardeş diye seslense, Karslı can deyiverirdi. Binlerce yıl Türk toprağı sayıldı. Üzerinde Türk yürüdü Ahıska'nın. Çeşitli dönemlerde el değiştirdi Ahıska. bin beş yüz yetmiş sekiz yılında Lala Mustafa Paşa'nın Çıldır Savaşı'nı kazanmasıyla yine Türk yurdu oldu. Osmanlı politikası gereği o dönemde Ahıska'ya yerleştirilen Türklerin torunları bugünlerde hasret ve sıkıntıyla yoğruluyor. Ahıska, bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında Rusların eline geçince bir halk şairi devrin padişahı Sultan Mahmud'a şiirle dile getirmiş şikayetini. Ahıska bir gül idi gitti, bir ehli dil idi gitti. Söyleyin Sultan Mahmud'a, İstanbul'un kilidi gitti. Türk'ün zulümle tanıştığı yıldı bin dokuz yüz otuz yedi. Stalin'in Sovyet halkına kan kusturduğu bu yıllarda pek çok Ahıskalı aydın işkence gördü ya da idam edildi. bin dokuz yüz kırk dört yılının on dört Kasım günü Türk ve insanlık tarihinin kara sayfalarından biri. İkinci Dünya Savaşı henüz bitmemişti. Yaklaşık kırk bin Ahıskalı asker soğuk kış şartlarında Sovyet saflarında Almanlara karşı savaşıyordu. Geride kalan kadın, çocuk ve yaşlıların üzerine bir başka yağdı kar. Bir sabah ansızın gelen Sovyet askerleri süngü zoruyla tek tek boşalttılar evleri. Ne oluyor diyemeden, yanına bir battaniye alamadan kendilerini hayvan vagonlarında buldu Ahıskalılar. Bir günde doksan bin Ahıskalı ata topraklarından binlerce kilometre uzaklıktaki Asya steplerine sürüldüler. Kıştı, soğuktu, açlıklara, bulaşıcı hastalıklarla bastırınca, zulüm yolu boyunca o soğuk vagonlar on yedi bin Ahıska Türk'üne mezar oldu. Sürgün bir ay boyunca aralıksız devam etti. Ve bir ay sonunda Ahıska'da tek bir Türk kalmamıştı. Dili, dini, kültürü ve hayat tarzıyla Anadolu Türk'ünden hiçbir farkı olmayan yüz elli bin Türk'ü potansiyel bir tehlike gören Stalin, asimilasyon için düğmeye basmıştı.
Ahıska Türkleri sürgün edildikleri Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan'da sıkı bir denetim altında yaşamaya başladılar. Bir köyden başka bir köye gitmek için resmi bir izin gerekiyordu. Bu kanuna karşı gelenler ya vuruldu ya da Sibirya'ya yirmi beş yıl süreyle sürgüne gönderildi. Savaştan dönen Ahıskalı'yı acı bir sürpriz bekliyordu. Yıllarını verdikleri topraklarına Ermeni ve Gürcüler yerleştirilmişti.
Gördüm ki Hacabur'dan yollarda domuz balaları kaçıyor. Türklerden hiç kimse yok. Benim parti gözümden yaş aktı. Bizim millet nerededir? Dediler dede, sizin milleti davlar sürdüler.
Savaş yorgunu Ahıskalılar, parçalanan ailelerini bir araya getirmek için dağıldılar Sovyetlerin dört bir yanına. Kimi hasretle sarıldı anasına babasına, kimi de ahirete bıraktı kavuşmayı. Ahıska Türk'ü bir gün olup da yurtlarına dönebilme umutlarını hep sıcak tuttu. Ancak yıllar geçtikçe umutları da eridi Ahıskalı Türklerin. Üstelik çekeceği acılar da bitmemişti. Sovyetler Birliği dağılmıştı dağılmasına ancak Rus gizli servisinin Müslüman Türklerine provokatif emelleri devam etti. bin dokuz yüz seksen dokuz doksan yıllarında Fergana ve Taşkent'te meydana gelen olaylar sırasında Rus gizli servislerinin kışkırttığı bir grup Özbek, Ahıskalı Türklerin evlerini yağmaladı. Onlarca Ahıskalı'yı öldürdü. Olaylar sonrasında Özbekistan'da bulunan Ahıskalıların tamamı bu ülkeden çıkarılarak darmadağın edildi. Ahıska Türkleri yedi cumhuriyet yirmi yedi vilayette, sekiz özerk cumhuriyette yaklaşık dört bin iki yüz yerleşim biriminde yaşamalarına rağmen komünizmin baskı ve zulmüne hep direndi. Ahıska Türk'ü kucaklarında bebekleri, torbalarında azıkları ülkeden ülkeye koşup durdular. Ve bu çileli yolculukta bir satır hasret dökülüverdi Ahıskalı Türk'ün dilinden. Ahıska kalesi yüksekten bakar. Kür nehri Ahıskam sinenden akar. Senin garipliğin içimi yakar. Damarlarda akan kanımsın benim. Ahıskam, Ahıskam, Ahıskam benim.
Sovyetler Birliği içinde göçe zorlanan pek çok topluluk vardı ve zulüm altında inleyen insanların açlık, gözyaşı, zulüm, kader, hastalık ve ölüm bekliyordu. Seneler geçti. Bütün topluluklar ana yurtlarına döndü. Ancak biri hariç, o da Ahıskalı soydaşlarımız. Bin yılı aşkın mesken edindikleri topraklarına dönemeyen Ahıska Türklerinin çile ve zulüm dolu hayatları vardı.
Mesela Kırım Türkleri, Tatarlar ve Çeçenler de bizimle sürüldü ama onlar geriye dönme, vatanlarına dönme izni verildi. Fakat bize verilmedi. Niye? Biz e, koyu has ve Müslüman Türk olduğumuz için, sınıra yakın olduğumuz için, e, Stalin de Gürcü asıllı olduğu için, biz de Gürcistan'dan sürüldüğümüz için bu hak bize verilmedi. Hele daha verilmedi. Dünyada e, tek vatansız bir topluluğuz biz.
Bugün eski Sovyetler Birliği'nin dört bir yanında vatan hasretiyle yanan üç yüz elli ile dört yüz bin Ahıska Türk'ü var. Bu insanlar ne kendi yurdu olan Ahıska'ya dönebiliyor, ne de ata yurdu olan Türkiye'ye gidemiyorlar. Birbirlerine bin kilometre uzaklıktaki yerlere küçük gruplar halinde dağıtılmış durumdalar. Ev ve toprak sahibi olmaları yasak.
O vatanımızda Gürcüler koymadı. Özbekistan'a geldik, Özbekler koymadı. Buraya da geldik işte Allah ahırımızı hayır etti. Ne de oraya da sahip olup götürmüyorlar. Götürseler bugünden gider o.
On binlerce Ahıska Türk'ü nüfusa kaydolmaları engellendiği için un, yağ, şeker, et gibi temel gıda madde karnelerini alamıyorlar. Türkiye'ye hasret Ahıskalı'ya Türkçe eğitim de yasak. İnsanlar dinlerini okullarda öğrenemiyor. Çünkü o da yasak. Cami ve mescit açmaksa komünist zulmünden beri yasaklar arasında. Ayrı dil, din, kültür arasında hor görülerek, iş verilmeyerek, eziyetli bir hayata mahkum edilen Ahıska Türkleri bütün baskılara rağmen dinlerini, dillerini, kültürlerini inatla koruyor. Türklüklerini gururla haykırıyorlar. Tek istekleri, hasretini çektikleri anavatan Türkiye ve Türkiye'den hiç olmazsa doğdukları topraklara geri dönmeleri için Gürcistan'a baskı yapılmasını istiyorlar.
Bizim insanlarımız, dedelerimiz de yetmiş sene bu zulmü Türk soy ismini almak için çekmişler. Kimliklerini korumak için çekmişler. Biz de Gürcistan'da bağımsızlık veyahut da özel bir cumhuriyet istemiyoruz. Azınlıklara verilen bütün haklar bize verilsin, topraklarımız verilsin, bunu istiyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi bin dokuz yüz doksan beş yılında bazı Ahıska Türklerinin anavatan Türkiye'ye gelmesi için bir kanunu kabul etmişti. Bu kapsamda yüz elli kadar aile iskanlı göçmen olarak kabul edildi. Türkiye'ye getirildi. Iğdır dolaylarına yerleştirildi ve bir kısım Ahıskalı gencin de Türkiye'de eğitim görmesi sağlandı.
Tüm bu iyi niyetli çabalar beş bine yakın bölgede mazlum bir hayat süren dört yüz bin Ahıskalı'nın vatan hasretini dindirmeye yetmiyor hiç şüphesiz. Osmanlı'nın Kafkaslardaki bu soylu temsilcileri bir gün doğduğu topraklara dönebilmenin hayaliyle yanıp tutuşuyor. Ve bunca çileli ve yalnız geçen yıllara rağmen umutlarını hiç ama hiç yitirmediler.